Abi neden Firewatch?
E, çünkü neydi lan? Dur. Bir daha, bir daha sor abi.
Abi neden Firewatch? Abi neden Firewatch?
Geçen gün oynadım. Bayağı da sevdim. Dedim getireyim bari buraya, böyle beraber oynarık.
Bu mudur yani? Bu kadar mı hakikaten?
Evet. Nasıl şivem nasıl? Çok komik.
Çok gerçekten hani şive esprisiyle bizi bizden birilerini birilerinden aldın.
Değil mi? Çok komik bir şive yaptım sana. E, Firewatch çünkü e, çok güzel bir hikayesi var abi oyunun.
Hı hı.
Yani gerçekten güçlü bir hikaye üzerine inşa edilmiş bir oyun.
Hı hı.
E, ve oynaması çok keyifli.
Sen anlar mısın güçlü hikayelerden?
<laughs> Anlarım, anlarım. Yani e, eğer beşinci podcast'imiz ihtisas bence.
Ya bu konuda bir ihtisasın var mı? İhtisas mı ihtisas mı? İhtisas daha çok İsveççe gibi.
İhtisas İsveççe gibi, sanki Ikea'da bir e, masa gibi.
Ama Azerice gibi aynı zamanda.
Aynı zamanda da bir e, Orta Doğu'da bir e, şey gibi, mezhep ismi gibi.
Gerçekten.
İhtisas Partisi işte İran'da yönetime el koydu mesela gibi.
Gibi diyorsun.
E, çok uzatmayalım istiyorsan direkt oyuna geçelim.
Tamam abi. Oyuna nereden geçiyoruz? Benim içime doğdu. Bence New Game gibi.
Bana New Game gibi geldi nedense.
O zaman tıkla bakalım, deneyelim.
O halde tıklıyorum. Aa, ama bütün hepsi dolu.
Evet, dolu. O zaman bir tanesini.
O zaman bir tanesini
Evet. Yes.
hikayemiz bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gidiyoruz. Ee, ekmeğin karneyle satıldığı günler diyeceğim ama zar.
Zor yıllar. Colorado'daki senin de çok iyi bildiğin o zor yıllar.
Tabii ki zor yıllar. Hayvanat bahçesini açmışlardı Colorado'da biliyorsun.
Evet.
E, ve biz de o sırada Julia'yı görmüştük.
Aynen.
Hayvanat bahçesinden kaçan maymunların arasında.
Belki de İspanyol adı Julia.
Julia da oluyor tabii ki, neden olmasın. Tıklıyorum.
Julia Iglesias.
Bu arada şurayla ilgili hemen bir bilgi vereyim. Ee, burada hikayenizi kendiniz oluşturuyorsunuz işte bunları tıklayarak.
Hı hı.
Birazdan böyle iki tane seçenek gelecek.
Peki çok mesela seçme şansı veriyor mu sana? Sen buradan Tomb Raider'a geçebiliyor muyum ben hikayemi kendim oluşturarak?
Çok fazla değil. Yok, maalesef geçemiyorsun abi. Mesela buradan İsmail Y K şarkısına falan da geçiş yapamıyorsun ama bu YouTube değil çünkü.
<laughs> Geçemiyoruz, anladım. O zaman ben ne anladım ki?
Ee, mesela you are drunk diyor işte.
Evet.
Sarhoşuz.
Evet.
Ee, bu iki, iki cümleden bir tanesini söyleyeceğiz hanımefendiyle tanışmak için.
Direkt yükselelim işte, You are pretty.
Aynen direkt yükselin. Ee, Henry adlı bir karakteri canlandırıyoruz oyunda.
Tamam.
Ee, işte Julia isimli de bir hanımımız var.
Tamam.
Ee, Julia hanım e, maalesef erken yaşta Alzheimer oluyor.
Hanımımız derken eşimiz mi?
Eşimiz evet. Ee, eşimiz mi bilmiyorum ya, evleniyor muyduk hatırlamıyorum. Bir nikahsız yaşama durumu <laughs> oluyor bir ara ama.
Ne yo, ben öyle bir oyun oynayamam.
Ee, o zaman ben bu oyunu oynamam.
<laughs> Ben
Şimdi abi buna bineceğiz ve fıkramız başlayacak. Nerede? Heh, bir bakalım.
Arkaya cup.
Keşke şey olsaymış. Toyota Pickup. İç savaşa falan giderdik.
Evet. <laughs> Savaşa falan giderdik.
Sonuç olarak e, Julia'nın durumu kötüleşiyor gittikçe ve ailesi tamam Julia'ya biz bakarız sen de git evladım bari ekmeğini kazan diyerek e, bizi salıyorlar.
Hı hı. Anladım.
Biz de erkek adamız
Erkek adamsın. Cebinde paran olsun.
üç aylık bir iş buluyoruz, geçici bir iş. E, o da nedir? Yaz sezonu boyunca bir e, yangın gözlem kulesinde ormanın içinde yangın gözlemciliği yapmak.
Hı hı.
Yangın çıkarsa e, partnerimize, o da başka bir e, kulübede ve bayağı uzakta, oyun içinde göremiyoruz kendisini.
Hı hı. Hı hı.
E, ona haber vermek, ya gördüm yangını, Allah kahretsin yangın var, hadi yetkililere söyleyelim de söndürsünler demek.
Hı hı.
Ve de yok biz söndürmek için yok, biz itfaiye olmadığımız için biz bize söndürtmüyorlar.
Ha, biz yetkili değil miyiz söndürmek için? Yani söndürmek için başka bir yetkili mi var? Anladım. Peki aynı oyunun itfaiye versiyonu var mı? Mesela bizim itfaiye olabiliyor muyum ben?
Yok.
O zaman hiçbir olayın olmaz.
Firewatch yerine Fireman.
Fireman olursan bambaşka bir oyun olur.
O zaman da başka bir karakter olurum, evet.
Firewatch olmaz. Aynen öyle. Neye geldik arkadaşlar? Aslında oyun tamamen bambaşka bir şey. Sizi kandırdım. Bakın haritamız. Two Forks denen yerde geçecek bütün olay.
Hı hı. Uyarılar var.
Bu No Fireworks burada, hmm, burada minik bir subliminal var.
No fireworks. O bize... Aa, anladım. Tamam. Hı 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 hı. Hı.
Neden? E, çünkü ilk görevimiz bununla ilgili olacak.
Şşt, hı.
Tamam, o kadar da söyleyelim artık.
Hayır hayır. Merak unsurunu koruyalım.
İşte böyle yürüyoruz. Birazdan karşımıza bir şey çıkabilir.
Hiçbir şey değiştirmiyor mu burada tıkladığımız şeyler?
Abi oyunun gidişatını hiçbir şey değiştirmiyor.
Anladım.
Yani köpeğin adı yok.
Ve oyun burada bitiyor. He yok. Hani intihar ettik zannettim.
Köpeğin adı atıyorum işte Mayhem olsa ne olur, Cici Kuş olsa ne olur yani.
Anladım.
Ha, Cici Kuş olsa enteresan olabilir gerçekten.
Ve konuşursa babacım cici kuş diyebilir mesela.
Aynen.
Şu ortadaki nokta nedir peki?
O e, odak noktamız bizim. Yani hani mesela
Anladım. En orası yani. Hani en or bak ha.
bak onu nereye tutarsan onunla etkileşime geçebiliyorsun. Öyle diyeyim sana.
Anladım. Sen tahtaya tut onu.
Tahtaya tutmuyorum. Abi direkt space bar'a basıyorum, atlıyorum.
Space Jam vardı bir de. Bu mesela bu hareketi sen mi yaptın?
Space Jam güzeldi. Yok, onu ben yapmadım. O animasyondu.
Terlemiş miyim? Koltuk altıma bakayım.
Aynen. İşte metrolarda, metrobüslerde, otobüslerde bol bol gördüğümüz bir hareket.
Evet. İyi ettik ama oyun oynayarak, ben sana söyleyeyim.
dokuz seksen dört. Bence çok iyi yaptık abi. Bak.
Kanayan bir yaraydı yani bizim oyun oynamamız. Yani bizim de girmemiz gerekiyordu bu e, cenaha.
Cenah.
İyi oldu yani. Çünkü yani teknoloji bize bu kadar imkan vermiş. Neden oynamayalım ki?
Hem öyle hem de biliyorsun yani gene bir e, öncülük söz konusu burada. Bizden önce daha önce hiç kimse böyle bir formatla gelmedi.
Tabii.
Yani oyun oynayalım da işte YouTube'a koyalım diye bir şey hiç görmedim açıkçası.
Kesinlikle. Evet. Hiç ben aa, ya hiç görmedim.
Gördüm diyen varsa da yalan söylüyordur.
O jurnali açmasak çok sevineceğim ama yine o garip adam resmini.
Abi yine göreceğiz onu maalesef.
Ay.
Evet, biz buyuz arkadaşlar.
Ay.
Yani biz buyuz.
Ne? Nasıl biz buyuz?
Biz oyuz abi.
Hayır abi.
İlerleyen dakikalarda görürsün. Biz oyuz.
Kendi fotoğrafımız mı var abi defterlerde çıplak çıplak eskizlerimiz mi var?
Evet.
Nasıl ya?
Evet, bizim defterimizde.
Oğlum ben bir şey zannetmiştim ya bizi böyle hani genç bir çocuk.
Biz abi kırk yaşında falan adamız. Tabii canım.
Allah Allah ya.
Delilah da kırk yaşında falan bir kadın.
Allah Allah ya.
Delilah da Delilah. Evet, böyle yürüyoruz işte gördüğünüz gibi. Dur ya, koşayım mı?
Ya hayır hayır hayır. Acele.
Aa, geyik var, dur geyiği ürkütmeyelim.
Oo, hmm.
Merhaba geyik bey.
Bana sanki garip bir harekette gidecekmiş gibi geliyor. İçim bak ay, ay om.
Bana doğru gelecek bak. O hmm, ayı götürmedi gitti resmen yani.
Evet gitti resmen ha. Ormanda da mı rahat yok?
Jägermeister. <laughs> Yeah. Heh.
Ha geldik.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor.
Hızlıca gir bakalım oyuna.
Kulübemiz burası.
Tamam.
üç ay boyunca bize ev sahipliği yapacak olan o güzel.
Yapacak olan kulübe. Pek gözüm tutmadı benim açıkçası.
Ben çok sevdim abi. Ben böyle bir yerde şahsen cidden bir ayımı falan geçirmek isterdim.
Ben böyle bir yerde bir saat bile geçirmek istemezdim.
Gerçekten garip bir insansın.
Hiç garip bir insan değilim.
Şuradan çıkalım yavaş yavaş.
Dikkat ha. Burada çok fazla böyle pasmas vardır. Koluna bacağına dikkat, tetanoz oluruz.
Abi evet ya, bir de burada tetanoz aşısını falan nereden bulacağız?
Çünkü o bambaşka bir oyun olur o zaman. Evet tabi baksana hiç kimse yok. Çık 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 çık. Hadi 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 hadi.
Sizi birazdan görürsem şeyi göstereceğim de.
Ne göstereceğim?
Delilah Hanım'ın kulübesini. Ama göremedim şu an. Neredeydi acaba?
Bak bak şurada sağda bak bak bak.
Sağda mı?
Sağda bak. Yok değilmiş.
Diyeyim, salladım gene.
Evet gene sağda.
Niye kandırıyorsun beni ve sevgili seyircilerimizi?
Hiç, hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Hah, Delilah Hanım'ın bakın gördüğünüz.
Bak aynen. Tirerofore.
Evet, e, Trivago adlı e, kulübe.
Lookout. Evet. Kulübü.
Delilah Hanım da içinde. Delilah bizim e, iş arkadaşımız.
Hı hı.
Daha sonra kendisiyle yalnızlıktan ve yokluk, yokluktan ötürü romantik bir bağ da kuracağız. Ama kendisini asla görebilecek miyiz? E, asla kelimesini kullanmamda anladığınız gibi göremeyeceğiz.
Bilmiyorum. Asla kendi Spoiler vermeden spoiler verdin.
Bakın şuradan hemen ışığımızı açıyoruz. Ve fakirhanemize hoş geldik.
Evet.
Hello, Two Forks Tower.
Evet, Delilah Hanım hemen ötmeye başladı.
Şimdi orada bir, bence kozalaktan, kozalakla konuşalım.
Bence de kozalakla konuşalım. Aldık kozalak. Alo.
Aldık kozalağı.
Alo. Delilah.
Two Forks Tower, this is
Bozuk at.
At, çalışmıyor kozalak.
Thoroughfare Tower. Come in.
Bir de şunu deneyelim bakalım neler olacak.
Ra o, o radyo ama. O radyodan olmaz ki.
İşte.
Abi.
Olacak yani, oyun bu.
Her şey tamam şu oyunda da şu parmaklar beni çok rahatsız ediyor.
Kendisine
Hello?
Bu küt parmaklarımızla.
hello diyoruz.
It's Henry, right?
Ya bizimle kimse konuşmak istemese yeridir yani, ben sana öyle söyleyeyim.
Delilah.
Gerçekten öyle.
Yeah, that's what the guy said on the phone.
Burada karakterimizle tanışıyoruz. Daha doğrusu diğer karakterimizle tanışıyoruz.
So, what's wrong with you?
Excuse me?
People take this job to get away from something. So, what's wrong?
Delilah Hanım e, oyunun ilerleyen bölümlerinde göreceğimiz gibi
What's wrong with you?
Hı hı.
problemleri olan e,
I just said
Sıkıntılı bir ablamız.
birazcık sıkıntılı bir ablamız ama kendisiyle gayet iyi anlaşacağız.
whatever it is you're doing right now.
Yani flörtöz, güzel bir konuşma geçecek aramızda.
Güzel.
What's wrong with me?
Fine.
E,
Can I?
Biz ama tipsiz bir insanız zaten. Ya kadın bizi muhtemelen görse zaten pek hoşlanmayabilir.
yani kendisinin de tipini bilmiyoruz.
O yüzden sadece konuşmam...
Ayrıca evliyiz sevgili Eren. Yani
Hayır. Ha, eşimiz...
Okay.
var.
Ben seçeceğim abi onları ya.
Probably just rebelling against a mom
Pardon yani gene unuttum.
İnanamıyorum.
who wishes you had given her grandkids.
Bitti. Bütün hikayenin akışını değiştirdin yine.
All this sound frivolous at least fifteen years ago.
Gene üf ya, ne yapacağız şimdi?
You come out here, it really ignites her gears into that.
Bu arada şunu da ekleyelim. E, bu konuşmalar sırasında vereceğiniz cevap sadece alacağınız cevabı etkiliyor ve hani
Can I sleep now?
She also says I fuck rich men, but
oyunun gidişatını, yapacağınız görevleri değiştirmiyor.
Ya ben şunu anlamadım yani oyunda
I'm a twenty-eight-year-old with ambition and energy. It's
hiçbir seçimimiz hiçbir şey değiştirmiyor abi o zaman.
Abi hikayeyi sadece e,
Me, I'm going now.
Just a second.
netleştiriyorsun.
Now it's my turn.
Yani bence güzel.
Okay.
Ben bundan şikayetçi değilim açıkçası.
Ya güzel de bir şeye hizmet etmiyor. Yani ediyor. Hikayeyi anlıyoruz ama.
Nine times out of ten, folks out here simply got dumped.
Ay bilemedim neyse.
Oh, is that it?
Bunu sonra konuşalım.
Bakın yangın çıkartmasın kozalağımız.
Good night.
Onu, o yüzden
O çok da nar gibi kızarır şimdi ha.
Good job.
şunu, şunu atayım. Atamadım.
Bak güzel. Bundan çok güzel tişört şeysi olur ha.
Güzel bak ha. Var. Var.
İnternette var mı böyle şeyler? Bir iş kolunu daha para kazanamadan geç keşfettik.
<laughs> Evet.
Ve yine o iğrenç parmaklarımızla haldır huldur. Bak yani neyse.
I guess good afternoon.
Daha sonrasında değineceğim bu konuyu.
I probably slept like a rock. Anyway, uh, there's still a few hours of daylight to get some work in.
Evet. Hemen Delilah Hanım'la konuşalım bakalım neler diyecek kendisi.
I can see you ask, so call me when you're ready.
Orada ne yazdık?
Abi bunu seçmek zorundayım. Sen seç istiyorsan ama gel sen bas şeye.
Hey, Sorry, guess I slept in.
Beklemedim seni. Yine kandırdım.
İnanamıyorum ya.
<laughs>
Relaxing.
Hangi takımlıyız biz?
fourteen hours of sleep.
Biz e, Wyomingliyiz. Bu ne şey mi?
Wyoming. Japon takımı.
E, Burak, Burak Yılmaz'ın oynadığı mı?
Evet, olabilir.
Wyoming.
forty-five.
O zaman tutmuyoruz o takımı.
Şuradaki arkadaş kim?
Don't worry about it.
Resmi olan.
That hike puts everyone out of commission
E, bu evet bu
Tanıdığımız biri mi?
for a day or two.
Bahadır. Benim sevgili Rakun arkadaşım Bahadır.
Ha, Rakun Bahadır.
Evet, Rakun Bahadır.
Acquainted with Job.
E, kendisi evet Bakırköy'den
Bakırköy'de.
Thing in the middle of your room with a round map on it.
arkadaşım. E, tavuk döner yeriz zaman zaman
You
Güzel.
kendisiyle.
see it?
Evet.
İyi ki Rakun döner değil çünkü muhtemelen Rakun döner olsaydı Bahadır yemezdi.
<laughs> Rakun döner olsaydı gerçekten
Okay, yeah, I see it.
baharatlı giderdi gene bence ama.
<laughs> Ben zannetmiyorum abi.
<laughs> Baharatlı Bahadır isimli.
Bahadır, Bahadır şöyle bir çocuk değil abi.
By W B.
Evet, şu Firefinder'ı e, bulmamızı istedi bizden
You use this to
O
Delilah Hanım.
spot
güzel bir yer masası mı o? Yemek mi yiyeceğiz onda?
E, bence üzerinde bakın kozalağımıza yuvarlanıyor bu arada.
O kozalaktan kurtulamadık ve garip bir şekilde kendi kendine geliyor bize doğru abi. Bu kulübede de bir şeyler oluyor galiba abi.
E, gerçekten bir science fiction ile karşı karşıyayız. Aldım kendisini.
Aa, nasıl aldık abi bir anda yerdeki eğilmede? Aa, tekrar attık.
Ona patron kim olduğunu öğrettik.
Güzel.
Evet, bakın burada bizim şeyimiz de var bu arada. N harfine bastığımızda ve M harfine bastığımızda çıkan e, kompasımız.
Güzel. Kompas.
Yani Türkçesi
Kumpas.
kumpasımız.
I need you to go far.
<laughs> Ve de haritamız var.
Do you see them?
Anladım.
Evet, şimdi bizden Delilah Hanım e, ortalığı ayağa kaldırıyor, kaldırıyor gene.
Şu haritayı lütfen. Heh. Şuradaki çamaşır suyunu mu içmemizi istiyor bizden?
Hayır abi, şu yangını görüyor musun diyor. Daha doğrusu havai fişekleri görüyor musun diyor.
Güzel.
Biz de evet görüyoruz diye cevap vereceğiz kendisine.
Görüyorum diye cevap ver. Vereceğiz ama elimizi tutamıyoruz.
Evet.
Whoa, that's not legal, right?
Şuraya açarsak belki elimizi.
No. You need to get down there right now and stop them.
Evet, şimdi Delilah Hanım bizi e, görevlendiriyor.
Fire nature's through the fucking roof.
Diyor ki e, git bu serseri gençleri
Is that really my job?
Your job is whatever I say it is.
durdur. E, tatsızlık çıkmasın, etrafı
The closest ranger is like two days
Tamamdır.
velveleye verdiler, yakacaklar.
Şu an bu yaptıkları yasak mı yani?
Bu yaptıkları şey yasak. Gidip de ormanda böyle bir şey yapamazlar.
Peki Rakun Bahadır'la bir alakası olabilir mi? Ben seçeceğim bir dakika.
Rakun Bahadır'la hiçbir alakası yok, sen seç.
Ee, evet, onların kakalarını dövelim.
E, tamam, kakalarını dövmeye gidiyoruz o zaman.
Kick shit out of them, sort of straight?
No, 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 no.
Çantamızı alalım şuradan.
Jesus, no.
What? I'm not a cop. It's not like I've got a rule book.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
Bu yıl kaç dedik? bin dokuz yüz seksen dokuz falan mı?
seksen dokuz yılındayız abi. E, Grup Vitamin henüz ilk albümünü çıkarmadı.
Anladım.
Don't feed anyone a knuckle sandwich.
Bak bak, gençlere bak.
Get going. You'll probably need a rope to get
Ne anlıyorsunuz böyle eğlencelerden?
Elimizdeki o her, çekiyor mu her yer? O, o. O hareketlere bak.
There should be one in the
Aa.
Ee, şeyde çekmiyor.
supply box on the crate. The code is one, two, three,
Mağara gibi yerlerde çekmiyor.
Çekmiyor mu?
four.
Ya ne güzel hareket yaptı demin öyle ya.
Çok çok seksi bir hareketti, kabul et.
Evet. Sanki üste çık arabayı atlayan bine biner gibi böyle değişik.
Hemen seç.
Aa, smart.
Smart.
Shut up.
Evet, bu arada normal şartlarda haritadan insanlar bakarak yolunu bulur. Fakat ben e, antenleri olan bir karınca gibi yön duygum gelişmiş, kendim bulacağım.
Oyunu ezberlediğin için. Kendim bulacağım.
Ayrıca R'ye basarak da hızlanacağım gördüğünüz gibi.
Dizlerimizi karnımıza çekerek garip bir Kafkas koşusu <laughs> yapıyoruz.
Gerçekten buna, e, buna boşnak koşması mı deniyor acaba?
<laughs> Olabilir abi. <laughs>
Anlayanlar beğendi bile diyorsun. Evet, hemen geçelim şunu.
Hop diye atladık gerçekten kütüğün üzerinde.
Çok değişik hareketlerimiz var.
Yine koşalım mı?
Lütfen.
Hadi o zaman. Aa, karşımıza bir adet konteyner evet, çıktı.
Oo, bir garip bir şey çıktı abi. Kamyonet gibi bir şey. Ha, konteyner geldi. Onu şimdi abi açalım.
Önce bildirelim mi? Ya burada böyle bir şey gördüm diye.
Hayır bildirmeyelim. Bizim olsun içindeki her şey ya.
Bildirdim, bildirdim. Zaten bizim olacak abi hepsi.
İnanamıyorum ya.
Ama kadın bize şifreyi söyleyecek.
Ya bana ne abi?
Nasıl açalım abi biz bunu?
bir iki üç dört şifre. Ya da doğum tarihi. Bak bir, iki, üç, dört.
Abi bir, iki, üç, dört. Gerçekten gerizekalılarmış.
Evet abi işte gördüğün gibi. Şu ayağını sallama abi.
Şu haritayı hemen şey yapıyorum. İşaretliyorum ki.
Sen gerildin, ayağını sallıyorsun. Heyecanlandın oyunda.
Evet, heyecanlandım. Bu arada bu kutuları açtığımızda çıkan haritaya eğer tıklarsak o kendi haritamızda da bulunduğumuz yeri işaretliyoruz.
Hı hı.
Ve bu bize daha sonra yardımcı oluyor.
Ha o bip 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 bize gösteriyor mu? Anladım.
Ama bak yine an ananas diyordum.
Abi bırak onları.
Kozalak. Hoşt.
Abi inanamıyorum. <laughs> Sen...
Köpek. Ee,
Yalnız çok haşin hareketlerimiz var bizim. Niye böyle?
evet biz sert bir herkes demek ki.
Böyle bir efendi gibi kibar kibar hareketler yapamıyoruz.
Dağ insanıyız.
Böyle haldır huldur alıyoruz, bırakıyoruz.
Bakın gra granola bar var. Bence hiç kaçırmayalım bu fırsatı.
Güzel. Hemen ye onu. Göm.
Ormanda bulamayız çünkü böyle şeyler.
Aynen göm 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 hızlıca.
Hemen abi gömüyorum bunu.
Bizim bir sağlığı, sağlığımız falan var mı böyle mesela health göstergemiz falan?
Yok. Yok.
Biri gelip bizim pekmezimizi ak- Yani hiçbir şekilde ölmüyor muyuz biz?
Yok abi biz kolay kolay ölmüyoruz. Yani oyunda
Ölmek yok mu hakikaten?
ya şimdi spoiler olacak bunlar biraz ama ya yok diyeyim ben sana, oyunda ölmek yok yani.
Ya yok o zaman söyleme. Tamam. Belki Rakun Bahadır'la bir alakası olabilir ama.
E, Rakun Bahadır'la çok büyük bir alakası var ama bunu söylemeyeceğim.
Lütfen koşmaya devam edelim.
Koşalım mı istiyorsun? Bu arada doğru yere gitmiyor olabilirim.
Koşalım istiyorum. Yani ona ne şüphe zaten. Keşke kompasımıza baksak da doğru yere gitsek diye geçirdim içimden.
O zaman kompasımıza mı bakıyoruz?
Evet.
Hadi gel kompasımıza bakalım. Bize kim kompas kurduysa. O zaman bir zoom yapalım şöyle.
Biz nereden? Biz o bip bip yapan yerdeyiz.
Şu e, Genesee Lake'e gitmemiz gerekiyor bizim.
Justice League.
<laughs> Bir daha söyle.
Justice League.
Aynen öyle. Oraya gitmemiz gerekiyor.
Tamamdır. Bu tip lütfen durumlarda benden yardım al. Benim engin İngilizce bilgimden ve dil dönmemden yardım alırsan sevinirim.
Tamam tabii ki. O zaman e, gerçekten dil dönmen oldukça etkileyici.
Teşekkür ederim. Tamam, beni övmeyi bırak.
O zaman şuradan batıya sürüyoruz atımızı.
Sadece yani kütüklerin üstünden geçmek için. Of, orada da çok vallahi böyle duruyordu ha. Tarafımıza bassa batardı yani.
Allah batsa batar abi. Tetanoz metanoz uğraştırmayalım.
Bak ne güzel koşuyor. Bak bak dizlerimiz gözüküyor, görüyor musun koşarken?
Diz elimiz mi gözüküyor?
Onlar bizim dizlerimiz mi, ellerimiz?
Bir dakika, bu arada nasıl becersek aynı yere geldik.
Aynı yere geldik gerçekten abi.
Gerçek bir gerizekalılık örneği yaptık.
Eren Bey Merdulu oyunda. <laughs> Evet.
<laughs> Başladığı bölümde bitiyor. Aha bir dakika. Genesee Lake sağ tarafta. Buradan mı gideceğiz?
Ay, inanamıyorum şu an bu olanlara.
Ben de inanamıyorum ya. Niye böyle oldu? Oyundan önce atı tutuyordum ya.
Oyunun heyecanıyla. Arkadaşlar Mert'in iddiası şu yöndeydi. Abi biz bu oyunu kırk beş dakika falan bitiririz. Milyonlarca tıklanırız. Çünkü ben bu oyunu çok iyi biliyorum gibi iddiaları vardı.
Ama meğersem
Ama gördüğünüz gibi aynı yerde geziyoruz. Lütfen videoyu kapatmayın.
meğersem yanılmışım.
Birazdan aksiyona gireceğiz.
Kurtardık, tamam tamam. Hallettik.
Şuradan bir bakalım mı manzaramıza ne var ne yok.
Hayır hayır istemiyorum.
Ah, dur.
This view. Hiçbir şey yok.
Şimdi Dilara'yla yavşayacağız ama dur.
Abi lütfen ya.
Vista is incredible.
Evli barklı insanız diyorsun abi.
Uh, down the hill from the tower.
Abi oyun bize bunu
There's a canyon and then the rest of
Ne demek o ya?
gerektirtiyor.
Look.
Ne olursun bir aksiyona girelim. Dağ taş toprak gezmekten benim içim sıkıldı. Haydi.
Haydi koşalım o zaman.
Ha geldik geldik tamam. Çok biliyormuşum gibi salladım hemen.
Niye koşamıyoruz?
Niye koşamıyoruz abi?
Heh, kesildik.
Kesildik mi?
Yaşlı bir adamız biz. Geldik galiba.
Doğru. Gidiyoruz. Gelemiyoruz. Şurada araba mı var?
Arada yoruluyor adamın sıkılsın.
Arabaya benzeyen bir taş var şurada.
Yok abi o taş.
Taşmış.
Ve senin yaratıcılığın. O halde ipimizi şuraya bağlayıp aşağı inmemiz gerekiyor sanırım. Az önce bir tane eski ip almıştık.
Evet. Haşin bir şekilde almıştık hatta.
Tamam da.
Hop. Bak hareketleri görüyor musun? Hep bir bak bak bak.
Hep sert ya böyle.
Hep bir sinematik. Bak hala devam ediyorlar ha.
Bak bak gençlere bak.
Hadi abi.
Sizi gidi piç kuruları. Ha, şimdi size göstereceğim.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım. Aşağı iniyoruz. Biz gideriz ormana, hey ormana. Hop.
Oo!
Güm.
Yok artık arada. Aha yayın gitti geldi.
İpimiz koptu. İp, ip, ipini koparan gelmeyecek abi demek ki burada.
Kafamızı vurduk galiba. Doğru. Aman gözünü seveyim şey yapmasın. Heh, ona bir şey olmasın. Üstümüze zimmetli çünkü.
Tabii canım demirbaş. Kendisine O diyoruz.
Hey.
Colorado'da olduğumuz için O diyoruz.
Evet.
Eğer e, Utah'lı olsaydık ouch
Ya da Uguh dedik.
Went down the shale
diyecektik belki de.
Anladım.
slide.
Uguh nerenin?
You didn't break anything, did you?
Uguh, e, Uganda'nın senin de
Uganda'nın.
Be careful, for Christ's sake.
bildiğin gibi. Bakın burada da bir iple aşağı sarkma e, şansımız var fakat ipimiz yok.
İpimiz yok.
İpimiz olmayınca bunun da hiçbir anlamı olmayacağı için ipimle kuşağım e, ve oynamaya devam edelim uşağım diyerek e, bir terbiyesizliğin eşiğinden dönüyorum.
Kuşağımız da yok. Bunlarımıza devam edelim. Evet. Lütfen koşalım. Gerçekten koşalım. Hadi koşalım.
Nereden koşacağız abi? Ve koşa koşa e, gençleri uyarmaya gidiyoruz. Aha! Ben bir şeyler görüyor gibiyim. Sen de gördün mü onları?
Ben hiçbir şey görmedim abi.
Bak abi.
Aa yok artık. İnanamıyorum şu anda bu adam.
Şu kepazeliğe bak.
Aa yani bira can, yani bira yapabilir anlamında. Hani yes we can'deki can.
Evet. Yani bu buna bira sebep olmuş olabilir
Finding a bunch of alligator bones around the
Evet. Aynen.
anlamında söylüyor. Yani harika İngilizcemizle.
The idiots down at the lake?
Doğru.
Yeah, that. Just my work.
Abi sen seçeceksin ama
Ben bu işi biliyorum.
What do you know? Maybe we shitty
şey yok.
Hiçbir şey ben seçemiyorum
Seçenek yok.
items to shitty people.
ki abi. Öyle masa kenarında yancı gibi duruyorum öyle sadece.
What, you don't like a cold Pascual light on a hot day?
Ben o zaman bu biraları alırım.
No, no, I do. But then again,
Bırak abi onları yerine.
İçilmemiş olanları
Yok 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 hiç.
more these fucking little.
iyi tabi üç ay burada tek başına böyle alkolsüz geçmez.
Hayır hayır hiç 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 hiç.
Vallahi ben biraları alırım vallahi. Aldım.
Ayıp. Hayır hayır.
Şimdi şu içilmiş mi?
Bırak abi bırak.
Abi alacağım. Allah Allah.
Oğlum niye alıyorsun ya?
Bir biram var ona da karışma bir adam. Allah Allah. Dur şunu da alayım.
Oğlum onunla bak içi, oğlum içilmiş onlar.
Hayır abi içilmemiş.
Milletin pis birasını niye alıyorsun?
Gayet Red Eagle çok da iyi marka. Nerede abi? Burada bir yerde bir şeyler daha gördüm sanki az evvel.
Sola dön abi. Sola dön abi. Devam et.
Aha bak çanta var.
Aa, devam et, devam et, devam et.
Dur dur dur. Daha, daha ne rezillikler göreceğiz acaba?
Benim canım sıkıldı yalnız ha. Ben böyle bir oyun beklemiyordum yani.
Ha, terbiyesiz bir oyun değil mi?
Evet evet. Yani diz boyu.
Çok ahlaksız. Allah rezalet.
They left their cops tied up here.
Don't harass them and some
Her şeyde haber veriyoruz yani. Hiçbir şeyde habersiz olmuyor maşallah.
Abi Delilah bizim e, şeyimiz gibi, amirimiz gibi biraz yani.
hypercynical report about harassment.
O ne derse o.
Peki o hiç çıkmıyor mu? Biz hep böyle aa ateş söndür söndür.
Dur dur viskimizi.
Aa abi bırak baş senin viskin değil.
Abicim şu viskiyi bir...
Abi zoom yapma viskiye. Hayır uzaktan bak viskiye.
Abi bak ne kadar güzel viski.
Bak sinematik hareketler yapıyorsun.
Dur bakın markası neymiş? Ne bu? Fe...
Sen sevmezsin onu hiç.
Ben sevmem bunu ama olsun.
Evet evet. Daha çok zaten ketçap gibi duruyor.
Alayım yine de.
<laughs> Viskiden çok.
Hakikaten ketçap gibi duruyor ya. Ne biçim viski?
Sallanmıyor falan hiç.
Irish diyor. Irish olmayan viski de hiç görmedim bu arada.
Bak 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 tarttık tarttık put back put back.
Aha campfire. Dur bunu da rapor
Stomp
Oh, I
edelim.
stomp.
decided to have a campfire too.
Stomp out o zaman.
Evet.
You know, the code the
Şöyle ayağımızla.
Üzerine
fire danger signs
Ama mesela tek birazdan.
atlamayı deneyeyim mi? Peki belki Nevruz'u kutlarız. Dur.
Hayır hayır.
Bakayım.
Atlatmaz muhtemelen.
Atlatmadı.
Atlatmaz.
stupid, does it?
O zaman şuradan. Aha bak. Suç delillerini de bulduk.
Found the fireworks. They didn't even try to hide them.
Hemen bunları da alalım.
Ugh. Well, confiscate them.
Cepleyelim ki daha sonra hanımefendiler gene bunu alıp bu içilmiş gerçekten, bunu almam. Aha.
Ve evet.
Eyvah, bir çıplaklık mı gelecek yoksa ya?
Eyvah eyvah eyvah.
But they left their clothes out front.
Bunları da rapor edelim.
Garip pek çok kıyafet.
You've heard.
Oduncu gömlek.
Belki de şeydir ama insanların hani belediye alsın diye bıraktığı kıyafetlerdendir.
That being said,
Ama yani böyle da insan bir katlayıp
Hemen kötü düşünmeyelim.
there, so
Yok yok olacak ne olacak canım?
koyar yani. Üzerinden çıkardığı gibi koymuş.
Yok olabilir.
Abi valla aha ama
Sen o ama bak bunu artık ben kötü düşünmeye başlarım bu noktadan sonra.
Aa, ben de buradan bir açıkçası bir, bir cinsel seks kokusu aldım yani.
Elleme onu hiç elleme. Examine yapma. Examine yapma. Heh, buldum da geç.
a nudie pyromaniac. Remain professional.
Aman tanrım.
Abi devam et ne olursun.
Artık bunu da her şeyi rapor etmek zorunda değiliz.
Yuh.
Birazdan belki rapor etmek istemediğimiz şeyler yaşarız <laughs> diye düşünerek.
Yuh. Devam et.
Valla iki tane hanım kilodu. Aha. Ve işte terbiyesiz gençlerimiz burada. Önce şu pahalı müzik e, çalarlarını alalım.
Kutusunu. Evet.
Ve denize atıp onları çıldırtalım.
Coolio çalıyor diyor.
Bakalım hanımefendileri... Heh, hadi bakayım şimdi de dinleyin.
Aa! Aa bize dedi bir şey deli dedi.
Your stereo, I
Bakın hanımefendiler çıplak. Terbiyesizler sizi.
Ve garip bir şekilde duruyorlar sadece hiç hareket etmeden.
E, insan bir kaşar falan değil mi?
Bize e, küfürler ediyorlar.
Aa kaçtılar.
Aa kaçtılar. Taşın arkasına saklandılar.
Terbiyesizler. Neyse. Bizim, bizden bu kadar abi.
Ha bitti bizim olayımız. Bizim olayımız bitti.
İlk görevimiz böyleydi gördüğünüz gibi.
Bir, ya bu bölümde de kız kaçıran.
Aynen Kız Kaçıran isimli bölümümüzü oynadık.
Evet.
Şimdi sen cevap ver.
Tekrar yuvamıza geri dönelim.
Hadi cevap ver de mutlu ol.
Ee, üçüncüyü söyleyelim.
I might have got a little
E, illa konuyu başka yerlere çekelim diyorsun.
Evet.
What's a little hot?
some of their personal property took a swim.
Abi şimdi buradan e, kulübemize geri dönmemiz
Can't do anything about it.
Geri döneceğiz.
gerekecek.
İlk bölüm bu muydu yani?
It's ridiculous, though.
İlk bölüm aynen buydu.
Okey.
Seriously.
Normal şartlarda buraları kesip e, yeni bölüme geçebildik fakat ilerleyen e, dakikalarda enteresan bir şey olabilir gibi gibime geliyor. O yüzden oyunu devam ettirme e,
Tamamdır. Devam edelim.
Yolunda aynen fikir beyan ediyorum.
Taraftarısın. Konuşamadın gerçekten.
Gene konuşamadım. Şuradan geçelim. Şuralardan gene kısa kalın parmaklarımızla tutuna tutuna ilerliyoruz.
Devam edelim.
E bu, bu kanyonu hiç sevmiyorum ben abi.
Evet. Ben de sevmiyorum bu kanyonu.
Zaten normalde kanyon denen e, yapıları da hiç sevmiyorum. Mesela Amerika'da büyük kanyon var. Şahsen gitsem e, sevmem kendisini.
Sevmem diyorsun ha. Belki de ön yargılan çok seveceksin. Belki oraya yerleşmek isteyeceksin.
Belki de çok seveceğim. Büyük kanyonumuz olur be.
Ben kanyon adamıyım diyeceksin bundan sonra.
Zar. Mesela kanyon diye alışveriş merkezi var.
Verin bana kanyon diyeceksin.
Oraya da gitmiyorum.
Anladım.
Bir kere gitmiştim yok. Niye diye sor. Kanyon sevmiyorum
Niye?
A bit of a
abi.
Anladım.
confession to make.
Delta olur, bir şey olur. Hadi bak yine
What is it?
Bir şey mi oldu?
e, gök gürültüsü duyuyoruz.
Look, I was I was drunk last night when I welcomed you to the job.
Yeah, well, you're not the first boss to be done with that.
Daha duymuyormuşuz pardon.
I know, I just I know I can get a little pushy and thought about
Evet, oyunu ezberleyerek nasıl bir... Yani sen kendin adamışsın Erenbey Merdulu'ya.
Gerçekten adadım.
And you thought it was a good idea to give it to your uh, love
Yani bu iş için gidip oyunu ezberlemişsin. Helal olsun sana. Olmadan söylüyorsun daha.
Bakın seke seke çaydan geçiyoruz şimdi de.
life as a superpower?
Aynen öyle.
yeah.
Sonra da Nazo gelin ayağımıza hal hal takacak gelip.
Anyway, I'm uh
Nazo değil, içecek de vardı.
Maalesef vardı.
It's fine.
Teng vardı. Teng'in şeysi.
I'll I'll, I'll keep that sort of a thing to uh to a minimum.
Bir şeysi.
Tengu.
Güzeldi onlar. Ne güzel içiliyordu öyle.
Anyway,
Serin serin sıcak yaz günlerinde.
Abi şeydi, çok zararlı şeylerdi bence onlar ya.
Hazır yaz. Yok abi, çok yararlı şeylerdi gayet ya.
Bir şey suya atıp eritiyorsan çok faydalı olmayabilir abi.
Yararlı, yararlı olduğu için izin verilmedi abi. Bir şeye su at, atıp eritiyorsan abi herhalde daha yararlı bir şey olamaz yani. Su da eriyor çünkü.
Suda eriyen aspirin mi yoksa e, Supradinol değil mi peki?
Hiçbiri değil abi. Suda eriyen normal su.
Bence de. <laughs> Suda eriyen normal su.
Evet.
Güzel. Gerçekten
Çünkü su da suda erir biliyorsun.
ilginç tepkimelere giriyorsun bugün.
Evet.
Aha! Yine bir kutu daha.
Yine bir kutu. Kutuya gel. Kutuya gel. Hanım kadını ara bizim.
Bir aramayacağım abi. Artık hepsi bir iki üç dört numara.
Hepsinin şifresi aynı mı abi?
Tabii ki öyle.
İnanamıyorum ya.
İstikrar diye buna derim.
Abi bu ne abi?
Ama haritada yerimizi belli ediyoruz. Diyoruz ki hadi buralara da geldik, gördük, yendik.
Ship.
Bakın ne kadar güzel bir e, resim.
Resim var evet.
Niye kapattım halbuki?
Bilmiyorum. Çünkü hareketler hayvan gibi çünkü.
Aha bakın ne var. Fener abi. Şu feneri bir alayım abi.
Güzel.
Belki işime yarar.
Tam bir bin dokuz yüz seksen dokuz falan. Aa, aa gözüme geldi.
Bu fenerlerden vardı bizde, hatırlıyor musun sen de?
Vardı. O da horn.
Aha. Horn'u alalım mı, ne yapalım?
Alalım alalım alalım.
Ya Horn'la gezelim bakalım o zaman.
Alalım. Kadıköy'de falan okuturuz onu.
Tabii canım. Aha mağara. Mağara ile ilgili Dila'yla
Şimdi bir dakika dur. Evet. Şimdi huh var sonunda.
I get the sense that not everything
Huhlu olanı söyleyelim.
ama cave ile ilgili konuşmadık.
in here is useful.
Esas cave ile ilgili. Biz şu an Horn'la ilgili konuşuyoruz.
In the boxes? Why's that?
O da I'm getting horny falan gibi bir cevap vermesi
Probably
Hayır demedi.
gerekirken
What's in this cave down here?
Demedi demedi. O bizim pisliğimiz.
In Thunder Canyon?
Thunder Canyon?
Hey, I didn't name it.
Thundercon.
But in the cave, uh, rocks.
Ben gittikçe biz saçma bir olaya gidiyor. Niye biz kendi başımıza buraya geliyoruz?
Bennifer said people not to go too far in there.
O kadının gazıyla.
Aynen abi, yani
It's pretty dangerous.
Garip garip bir şeyler.
başka bir yol yok mu?
Saçma sapan hareketler.
Bakın burada da
Bak daha önce gelmiş buraya insanlar.
pek kilitlemişlerdi.
This cave is gated off.
Evet kilitlemişler.
It's
Bence ilerleyen bölümlerde bu kapı açılacak.
Bence de açılacak.
about getting keys from the Forest Service office first.
Hatta üstümüze bile kapanabilir. Neler neler göreceğiz acaba bakalım.
Eyvah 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 demek istiyorum.
Although Debbie says she lost it like three years ago, so maybe its mysteries are locked away for good.
Aa, tırmanmak için hornu atmamız gerekiyor mu diye düşündüm de yok, gerekmiyormuş.
Gerekmiyor abi. Eşek kadar çantamız var.
Mm, that's too bad. I used to go caving in Colorado
Hornu koyulacak bir yer buluruz herhalde.
Abi akşam çöküyor. Ormanda elimizde bir horn, bir de bir şey. Yani ben bunu anlamadım ki. Döner misin artık eve?
Eve dönmeye çalışıyoruz abi. Eve şu an gittikçe yaklaştık.
Yani ki eve girdik çıktık. Ya tamam hadi abi. Ben hakikaten gerildim.
Ben de gerildim mi? Birazdan daha da gerileceğiz.
Abi bir şeyler mi çıkacak abi?
Abi.
Abi yok artık figür.
Kim lan bu?
Biri.
Some guy?
Aa, manyağa bak. Sen kimsin lan? Aa, kaçtı.
Abi kaçtı. Kaçtı kaçtı. Mert koş.
Koşuyorum abi arkasından hemen.
Koş abi koş.
So?
Ne güzel koşuyorsun. Ters yöne koşuyorsun.
Hayır, doğru yöne koşuyorum.
Hayır ters istikamette koşuyorsun.
Abi doğru yöne koşuyorum. Bu yol böyle elli kere geçtim. Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah.
Delilah.
Delilah. Delilah delilah destane.
Abi orada boşluk var. Sakın onu, onu sakın.
Hop zıpladım.
Güzel.
Çünkü zıp çıktı bir insanın.
Helal olsun.
Şuradan dönüyoruz. O herif kimdi acaba ya? Bak şimdi canım sıktı açıkçası.
Abi bilmiyorum. Bence çok ka- kaçtı o ya. Biz gelene kadar kaçtı. elli kere kaçtı o ya.
Gel buraya.
E ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu adamlar mesela bizim evimize de girebilirler.
Vallahi girebilirler. Girerlerse de bayağı bir götürecekleri şey var yani.
Ve biz böyle bal baldırı çıplak bir şekilde yani.
Kozalağımızı çalabilirler.
Evet.
Ve bu hiç hoşumuza gitmez. Yani kozalağımın çalınması beni çok sinirlendirir.
Kozalağımızı çalmaktan ziyade bize zararları dokunabilir. Bizim vücut bütünlüğümüze zarar verebilirler.
Benim bedenim benim kararım. Açıkçası abi e, kapıyı kilitlersek bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Abi kapıyı ne alacak? İki dakikada açar herifi görmüyor musun ya? İzbandut gibiydi.
Yok, sadece bir figürdü. Amma yorulduk yalnız.
Evet evet. Ah yani. Öh.
Oh be. Aha.
Ay yüzü.
Lan.
Aa!
Aa düştük.
Ay, inanamıyorum şu anda bu olanlara.
<laughs> Gerçekten çok şaşırıyorum olanlara.
Orman dökülüyor abi.
Ne biçim orman ya, ben kulübeme gitmek istiyorum.
Abi adam ne? Şu adam mı şu?
Yok abi, bu bizim işeme şeyimiz, kulübemiz.
Yok abi o. Ha, tatsız.
Bir de jeneratörümüz var orada, ne işe yarıyorsa.
Mesela oradan gelse bizim elektriğimizi, ışığımızı kesse.
Keser.
Ondan sonra bizim hakikaten sağlığımıza zarar dokunabilir abi.
Neyse kulübemize geldik.
Ya bu ilk bölümü yavaş yavaş bitirip abi.
Aha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bak gördün mü dışarı atmışlar bizim şeyimizi. Typewriter'ımızı.
Uh,
Biz de hornu attık üzerine.
Bak aa.
<laughs> Horn, hornu mu alayım, bunu mu alayım?
<laughs> Teşekkür ederim. Gerçekten yani çok uzak mesafelerden konumuz çok uzun galiba bizim.
Bayağı uzun abi.
De bunu kim yaptı ki yani?
O bence o adam yaptı. Lanet olsun. Lanet olsun.
Benim çok tadım kaçtı. Yani bu bölümü hakikaten bitirelim yavaş yavaş ve bu oyunu oynayıp oynamamak konusunda tekrar bir konuşmak istiyorum ben. Çünkü son derece korkutucu, ürkütücü figürlerle dolu.
Tüm camımızı da kırmışlar.
Bak, aa, inanamıyorum şu anda bu olanlara.
Camcı Mehmet'i çağıracağız gene abi.
Vandalizm.
they wrecked the place, threw my typewriter out the window.
Bize ne istiyor olabilirler acaba?
Hakikaten daha yeni geldik ya. Kimseye bir zararımız yok. Parmaklarımız kalın.
Baksana dağıtmış bir de buraları.
Biz ama çok garip hareketleri hak ediyoruz galiba biraz ya.
Kozalağımız durumu o önemli. Ah, kozalağımız burada.
Kettle duruyor.
Neyse ki kozalağımız burada.
Çay koy. Çay koy.
Dur abi.
Şu kozala at bakayım, belki herifin kafasına gelir.
Atayım bakayım neler olacak.
İyi, vurduk galiba adama.
İnşallah vurmuştur abi. Valla neyi report edeyim ki abi, hangi birini?
Kadına report et. Aa, ekran küçüldü.
Okay.
Ee, evet.
Thanks.
Would have done this.
Wyoming'in kuşları. Ne diyelim?
Çok sevdiğim bir başucu kitabıdır diyelim.
Hayır.
I don't know who's out here.
Bu dışarıdaki de kimdi böyle diyelim bence.
Evet evet.
Never, I've never had a look at the target once.
Belki Delilah'ın mesela belalısı.
Olabilir. Olabilir. Neden olmasın?
I can't believe someone would do this.
Bizi kendine rakip gördü ve kızdı.
I mean, I worry about bears and fires, and that's about it.
Ben de kızdım ve kitabı yere attım gördüğün gibi hunharca.
And now I've got to worry about who knows what out there.
Başka bir kitap alıyorum.
Çok garip bir alma şekli. Ben çok takıldım buna. Atıp atıp alıyoruz bir şeylere ve hiç eğilmek falan yok bizde.
Okay, if I want to call my desk down in Cody.
Bak.
Termosu aldım.
They keep a list of everyone who's ever
Onu da al.
Mesela neden atıyoruz? Hani niye yerine...
Bilmiyorum.
Mesela bak.
Hiçbir...
since
Efendi gibi al onu abi. Bak al.
Aldım abi şimdi mesela. Termosu aldım. Yerine masa üstüne normal bir şekilde koymak istiyorum.
Masanın üstüne koy. Bak yine yapıyor.
Atarak koyuyor böyle yani.
Atarak koyuyor. Yani hani...
least if anything else happens, we can refer to it and see if anything comes up.
Mesela şey var burada, ne bu?
Bence ya bu oyunda olacak bütün bu kötülükler bu arkadaşa az bile.
Sterilex.
I need you to.
Bence de öyle. Baksana hayvan.
Baksana abi. <laughs> Yani hani bu kadar şımarık adam görmedim. I don't.
Well, I sure don't now.
I don't. Aynen öyle.
You will. I, I promise.
Evet, ilk e, görevimiz buydu. Ve başımıza garip şeyler geldi. Yani geri döndüğümüzde abi oyun çok güzel bir oyun ve belli ki ilerleyen dakikalarda ormanda bir e, Stalker'la mücadele etmemiz gerekecek.
Sen ne diyorsun şimdi bu oyunla alakalı abi? Hı hı.
Manyağın teki bizi izliyor. E, ve başımız belada.
Başımız belada diyorsun.
Bakalım neler olacak ikinci bölümde.
Evet. Heyecanla bekliyoruz.
Heyecanla bekliyorum ben.
Yani sen onu kimle görüştüğün beni alakadar etmez.
O zaman görüşmek üzere.
Bay bay.